Mut İlçe Tarım Orman Müdürü Ekrem Bayır. Şu an Çortak mahallemizde bulunmaktayız. İlçemizde köklü bir zeytin geçmişi bulunmaktadır. 1300 yıllık anıt ağacımız tescillenmişti Haydar mahallemizde. Şu an Çortak mahallemizde 3. anıt ağacı adayı ağacımızın hasat etkinliğini yapmaktayız. Buradan da görüldüğü gibi ilçemizin zeytin yetiştiriciliği, zeytin üretimi, zeytinyağı üretimi geçmişi asırlarca yıllar öncesine dayanmaktadır. İşte tarihi kayıtlardan da anlaşıldığı gibi Roma döneminden kalan kalıntılardan, zeytin üretim yerlerinden görüldüğü gibi ilçemiz zeytin üretiminin, zeytin yetiştiriciliğinin anavatan. İlçemizde toplam 300 bin dekar tarım arazisinde zeytin üretimi yapılmaktadır. Yaklaşık 2020 yılında 180-200 bin ton zeytin rekoltesi, 15-20 bin ton da zeytinyağı rekoltesi hedeflemekteyiz. Bizim zeytin üreten Akdeniz iklim kuşağından, Ege bölgesinden, diğer il ve ilçelerimizden farkımız sahip olduğumuz mikroklimal iklim sayesinde zeytin hastalık ve zararlarının ilçemizde gözükmemesi. Diğer zeytin üretimi yapılan yerlerde yılda 7, 8 hatta 9 ilaçlama yapılırken ilçemizde doğal ilaçlama yapılmadan hayvan gübresi atılarak organik, natürel zeytin ve zeytinyağı üretimi yapılmaktadır. Ayrıca gerek iklimsel gerek toprak yapımızın da bize kattığı avantajlarla sağlık bileşenleri olan polifenol gibi kanser tedavisinde de kullanılan sağlık bileşenlerinin ilçemizdeki üretilen zeytinyağlarımızda çok yüksek miktarda bulunmaktadır. Dolayısıyla bizim hedefimiz Mut zeytinyağının eczanelerde küçük ambalajlarda satılır hale gelmesini hedeflemekteyiz. Bu yolda da bayağı bir yol kat ettik. İlçemizde yaklaşık 17 zeytinyağı fabrikamız var. 10 adet zeytin işleme tesisimiz bulunmaktadır. Ve bu tür girişimcilerimiz de günden güne gerek yöresel paketleme yaparak, gerek internet satışlarıyla Türkiye'de ve dünyada Mut ilçemizin adından söz ettiriyoruz. Mut zeytinyağımızın gerek Avrupa'da gerek Japonya'da 9-10 tane altın madalyası var. Yarışmalara katıldı, ödüller kazandık. Dolayısıyla Japonya'dan tutun da Birleşik Arap Emirlikleri olsun, Avrupa ülkeleri olsun, Almanya olsun, yurt dışına ihracatımız Mut zeytinyağında var. Günden güne de firmalarımızın sayısı da artıyor. Bu tür ihracatımız da artmaktadır.
Muhteşem ormanlar var. Bir de orada
Bilal Pekdemir. Bu bölge Anadolu coğrafyasında zeytin ağacının ilk gördüğü, ilk geldiği yerlerden bir tanesi. Malumunuz zeytin ağacı ilk başta Orta Doğu'dan, Kudüs'ten başlar ve dünyanın çeşitli bölgelerine yüzyıllar içerisinde zamanla ulaşmıştır. Anadolu'ya da ilk giren yerlerden bir tanesi burasıdır. Buradan daha batıya ilerlemiştir zeytin ağacı. Tarihsel sürecine bakıldığı zaman bunun çeşitli kaynaklarda yazdığını net bir şekilde görebiliriz. Yani Bizans, Roma, Selçuklu, Osmanlı İmparatorlukları döneminde bu bölge zaten zeytin ağaçlarıyla doluydu. Ve bunun en büyük delili, en büyük ispatı da arkamda görmüş olduğunuz anıt ağaçlardan bir tanesi. Bu bölgede anıt ağaçlarımız bir hayli var. Biz tabiri caizse bu anıt ağacın gölgesinde üretim yapıyoruz. Bu ağacımız henüz tescillenmedi fakat 1500 yaşlarında olduğu tahmin ediliyor. Önümüzdeki günlerde bilimsel olarak da yaşı tespit edilecek. Şu anda biz burada anıt ağacımızın hasatını yapıyoruz. Az önce söylediğim, az önce belirttiğim gibi elle toplama işlemi yapıyoruz. Ondan sonra burada hasat bittikten sonra fabrikamıza geçeceğiz ve bunu biz özel üretim yapacağız. Soğuk sıkım yapacağız. Bu arkamda görmüş olduğunuz ağaç endemik bir türdür. Çöp aşı denilir bizim bölgemizde. Aslında yağlık bir zeytindir. Sofralık zeytinden ziyade yağlık bir zeytindir. Dolayısıyla biz bunun bugün kısmet olursa yağını sıkacağız soğuk sıkım yöntemiyle.
Katı topluyor işçiler de bakayım bir.